Milyonlarca emekliye bu ay yüzde yirmi beş zam yapılacak. Emekli kök maaşı hesaplama işlemi son günlerde sık sık araştırılıyor. Peki emeklilerin kök maaşı nasıl hesaplanır? İşte ayrıntılar. Emekli kök maaşı ile ilgili son dakika detayları sık sık araştırılmaya başlandı. Yapılacak zam oranının açıklanmasının ardından, emekliler kök maaşın ne olduğunu ve nasıl hesaplandığını merak ediyor. Milyonlarca emeklinin beklediği emekli maaşlarına uygulanacak zam oranı açıklandı. Emekliler için yüzde on dokuz virgül yetmiş yedilik altı aylık enflasyon zammına eklenen pay ile beraber toplamda yüzde yirmi beş zam uygulanacak. Yapılacak yüzde yirmi beş oranındaki zamda kök aylık dikkate alınacak. Hürriyet gazetesinde yer alan habere göre, emekli maaş zammının kök aylıklar üzerinden hesaplanacağının gündeme gelmesiyle, kök maaş hesaplama sık sık araştırılmaya başlandı. Örneğin kendi kök aylığı altı bin Türk Lirası olan fakat hazine yardımıyla yedi bin beş yüz Türk Lirası alan emekliye, yüzde yirmi beş oranındaki zam kök aylığı üzerinden uygulanacak. Bu kapsamda yapılan zam rakamı bin beş yüz lira olacak. En düşük emekli aylığı geçtiğimiz aylarda yedi bin beş yüz liraya yükseltilmişti. Kök maaşı altı bin lira olan bir emekliye, hazine yardımı verilmesine gerek kalmayacak ve kişi yedi bin beş yüz T L maaş almaya devam edecek. Diğer yandan, kök aylığı altı bin yüz lira olan bir vatandaşın maaşı da yüzde yirmi beşlik zamla yedi bin altı yüz yirmi beş liraya yükselecek. Ancak bu emeklinin eline geçen maaş zaten yedi bin beş yüz T L olduğu için, Temmuz ayında yüz yirmi beş T L zam almış olacak. Emekli maaşı yedi bin T L olan bir vatandaşa da yüzde yirmi beş zam yapılacak. Bu zammın ardından maaş sekiz bin yedi yüz elli T L'ye yükselecek. Fakat yine Temmuz'da almış olduğu zam rakamı bin iki yüz elli T L olacak. Kendi aylığı yedi bin beş yüz elli T L olan bir emekli de yüzde yirmi beş zamla, dokuz bin dört yüz otuz yedi T L maaş alacak. Bir vatandaşın emekli olmaya hak kazandığı anda aldığı temel maaşa kök aylık ismi veriliyor. beş bin beş yüz on sayılı Sosyal Sigortalar ve Genel Sağlık Sigortası Kanunu'nun ek on dokuzuncu maddesi ile tespit edilen sınırın altında kalan maaş farkları da Hazine ve Maliye Bakanlığı tarafından ödeniyor. Tarım Kredi Market yeni kataloğunu yayımladı. Süzme peynir kırk dokuz T L'ye, fileto beyaz et seksen sekiz T L'ye düştü. Deprem bölgesindeki tarımsal sulama yatırımlarına tam dört milyar T L'lik ek bütçe ayrıldı. İlaçta K D V yüzde ona çıktı, on dört bin dokuz yüz çeşit ilaca bir zam daha geliyor.